Merhaba arkadaşlar. Avcı Dede yine bir hizmetle karşınızda. Gününüz güzel geçsin diyorum. Dijital teknolojiyi bile geride bırakacak bir teknolojiyle Avcı Dede sizlere icatlarını yapıyor, nasıl yaptığını anlatıyor. Bilim paylaştıkça, bilgiler paylaştıkça bilime dönüşür arkadaşlar. Bilim de insanların ilerlemesi için önemli bir şey. Bir de bilime aykırı yaşayanlar var. Bilim neden bilim oluyor biliyor musunuz? Şu pervane böceği vardır ya, pırıl pırıl renkleri vardır böyle. Morlusu vardır. Yani böyle vişne çürüğü renginde olanı vardır. Kahverengisi vardır. Açık renklisi vardır. Derelerde, göl kenarlarında, su yerlerinde uçarlar. Pervane böcekleri, sivrisinekleri falan yerler. Bunları görmüş insanlar, bunların dünya üstünde şeyle kanatlı dönen bir kanatları var. Böyle daha doğrusu sağa sola aşağı yukarı oynadıkça ikişer tane dönüyormuş gibi gözüküyor. Bunu gören şeyler, Mevleviler başlamışlar dönmeye. Döne döne onlar uçacaklarını şey sanmışlar. Tabi döndükçe başları dönmüş, kafayı bulmuşlar. Sonra bunu alışkanlık haline getirmişler gibi bir hikaye uydurabilirim sizlere. Bugün helikopter yapacağız arkadaşlar bir tane. Yerli bir helikopter olacak, milli bir helikopter olacak. Ne İtalyanlar, ne Almanlar, ne İngilizler, ne Fransızlar, hiçbir bir yabancı ortaklığı da olmayacak yani. Yerli ve milli. Tabii bu bir prototip oyuncak halinde bir şeydir. İşte böyle şimdi başlayalım şunu yapmaya arkadaşlar. Bize önce bir tane motor lazım. Şöyle küçük bir tane motor. Şu kadar. Ne diyeyim, şişe mantarı kadar bir şey. Bu kuvveti yok, zayıf ama hızı var fakat kuvveti yok bu motor. Bu motoru bir şeyin içine şöyle bir şeyden, şişenin kökünden şuradan keserek bunun içine yerleştireceğiz önce. Yani helikopterin altı olacak güya. Ondan sonra bir de ya da kuş kafes kuş mamalığından ya da yuvalığından şu şey kısmını kullanabilirsiniz. Altından da kesebilirsiniz. Altından onu da yapabilirsiniz ama şey daha yumuşak olduğu için şişe daha çalışması kolay. Bu motoru o pervanenin şeyin içine bir kelepçe şeyiyle, şöyle kelepçeler var ufak. Kelepçenin içine yerleştirip bu motoru şöyle bunun içine yerleştirip bu lastiklerle bunu sıkıştırıp bu şişenin içine bunu monte edeceğiz altına. Bu kolay, zor bir şey değil. Onu monte ettikten sonra bu kestiğimiz mamalık ya da suluğun altından tam o şeyi monte edecek, ucuna delik açacağız bir tane bir güzel.
Şimdi bu işlemleri yapacağız. Bir de bunun pervanesi var tabi. Pervanesini yapmak için şöyle ince kaplama tahtaları var arkadaşlar. Hafif, hem hafif hem geniş, istediğiniz genişlikte kesebilirsiniz. Bunu bir şey yardımıyla ben şöyle göstereceğim size şimdi. Şunu yapayım. Sıkıştırıyoruz tahtaya. Belli bir kalınlıkta, ne kadar kalınlıkta istiyorsak o kadar sıkıştırıyoruz. Ve keseceğiz şimdi. Sıkıştırmazsanız kayıyor bu. Sonra ve bir şeyle, maket bıçağı yardımıyla bunu kesiyoruz. Kayarsa birkaç sefer, tek seferde kesmiyor tabi. Birkaç seferde keseceğiz bunu. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet. Bu kadar yeter uzunluk. Şu kestiğimiz parça bir pervane, bir tane kanadı olacak. Bundan 4 tane keseceğiz arkadaşlar. Bu ince makas bunu kesebiliyor bakın. Gördüğünüz gibi makasla bunu kesebildik. Sonra uçlarını hafif yuvarlatıyoruz. Şöyle. Sonra zımpara yardımıyla bunu düzeltiyoruz uçlarını. Bu kısımları düz kalabilir. Bunları çünkü şeye takacağız. Sonra bir tahta parçasından şöyle bir şey kesiyoruz. Küçük bir takoz parça kesiyoruz arkadaşlar. Bu takoz parçayı pervanenin dönüş biçimine göre şöyle göstereyim ben size. Şuralarından şöyle şu şekilde açıyı görebiliyor musunuz? Açı. Buralarını açıyoruz böyle. Dört bir yanına. Dört kanatlı olacak çünkü. Şöyle göstereyim. Eğim hep aynı olacak. Bunu yaptıktan sonra bu pervanenin uçlarını bu aralara sokacağız arkadaşlar. Şu aralara sokacağız. Fakat bunlar tabii şey olduğu için Delikler ince olduğu için, bu uçları kalın olduğu için biraz buna zımpara yapmamız gerekiyor. Şuralarını inceltmemiz gerekiyor. Böyle incelttikten sonra buralara bunu böyle gördünüz mü? Buranın düz görünen yer burası. Bu da yatay duruyor. Şu şekilde. Bunların dört bir yanına bunlardan yaparak bir pervane oluşturuyoruz. Evet, ben bir pervaneyi zaman kazanmak için önceden yapmış bulunuyorum. Şöyle işte. Bir de ortasına delik açıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Pervanemiz bu. Hafif, çok hafif. Bu uçmak için değil tabi. Yani bir gösteri amaçlı yapılmış bir şeydir. Videodur. Sonra bu kuş yuvasının, kuş kafesinin, mamalığın üstüne açtığımız delik, biraz geniş açtığımız, içine yerleştirirken problem oluyor çünkü. Önüne de yine testereyle böyle şey açtım, pencere açtım. Bir tane pet şişeden kestim, yine yuvarlak bir şey, cam yaptım, buraya yapıştırdım içine arkadaşlar. Altına da yerleştirdim motorun şeyini, kablolarda kopukluk olsa onu kestim, yeniden yaptım onu ben. Şöyle düz durması için iki tane ayak yaptım. Kızak gibi bir şey lazım da. Öyle bir tane bulamadım. Şöyle bir parça vardı elimde, bilgisayar parçası. Onu böyle koyunca bu zaten duruyor düz. Bakın şu şekilde. Gördünüz mü? Böyle duruyor zaten. Hiç problem değil. Kuyruk kısmına da bir tane plastikten boru yaptım şöyle. O plastik borunun üzerine önce şey malzemesiyle, maskeleme bantıyla, sonra da renkli bantlarla süsledim. Bir de şeyini tabi arması olma, bir arma yapmak lazım. Şuradaki ilaç kutusu var. Köpüren hap var bunun içinde. Şunun üstünden kestim şeyini. Yazısı kestim. Markasını yapıştırdım. Böyle Ceç diye bir şey oldu. Ne anlama gelir bilmiyorum. Süs yani. Sonra bir de helikopterlerde pervane var. Kış pervanesi vardı sağa sola oynatmak için. Buna bir tane böyle küçük şey buldum. Gene bilgisayar içinden çıktı herhalde. Pervane. Kuyruk pervanesi de böyle bir şey yaptım. Bunu siz isterseniz döndürüyorsunuz. Tabii kendi başına. İçeride bağlantı yapsam esasında şeyle 45 derece açılı dişlili bağlantı onu döndürebilirdim. O kabloyu da kuyruğun ucundan çıkardım. Kuyruğun ucuna bir tane böyle açma kapama düğmesi koydum. Çıt çıt. Buna bastıkça çalışıyor ya da durdurmak için kullanıyorsunuz. Ve tabii ki bir adaptör. Böyle 12 volt falan bir adaptör lazım. Sonuçta şöyle bir helikopterimizin kafa kısmı, gövde kısmı oldu. Tabii buna pencere falan da yapmak lazım buralarına da. Fakat böyle de yeterli herhalde. Bir çocuk oyuncağı. Toruna yapıyorum tabii bunları ben şimdi kendim oynamak için yapmıyorum. İmkanlar dahilinde ve küçük bir şey ama bir daha büyük de yapılabilir tabii. Bunları yaptıktan sonra arkadaşlar Şimdi pervanesini takacağız bunun üzerine. Dönmeye başladı bile. Pervanesini takalım. Biraz geri çekelim şimdi. Tabii nazik bir şey. Bunu kıracaktır büyük ihtimalle de ilk oyunlardan sonra. Şöyle bunun üstünde bunun delikleri var biliyorsunuz. Deliğine hafifçe bastırarak içeri sokuyoruz. Taraf mıydı öbür taraf, öbür taraftı galiba. Şöyle. Gözlüğümüzü de taksaydık deliği görecektik de. Evet, bu deliği. Hafifçe sağa sola hafifçe oynatarak şöyle bastırıyorsunuz. Evet, bu hazır oldu. Şimdi gösteri başlıyor arkadaşlar. Pervanemiz dönmeye, helikopterde olduğu yerde saymaya devam edecek. Şöyle göstereyim size. Sağa sola çarpmasın aman. Evet. İşte uçuyor. Şimdi pervane. Elime çarptı tabii. Şöyle gösterelim. Fena değil, hızı bayağı iyi. Evet, yani ne oldu? Bu şimdi uzaktan kumandalı olmadı, yakından kumandalı bir helikopter oldu. Evet arkadaşlar, helikopter bu uçakla inemeyeceği yerlere acil durumlarda yetişecek her türlü işe kullanılabilir. Bu yangınlarda kullanılabilir. Hasta taşımakta kullanılabilir. Trafik sıkışıklıklarında acil durumlarda kullanılabilir. Bu bir prototip helikopter. Toruna oyuncak. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Dede sizler için yeni icatlar yapmaya devam edecek. Vakitlerinizi değerlendirin, üretim yapın, boş oturmayın. Üretim yapın, paylaşın arkadaşlarınızla. Ortak üretim yapın hatta, ortak paylaşın. Hayat paylaşınca güzel. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Saygılar, sevgiler. Bu bir yandan serinlik yapıyor, bayağı güzel yani. Sıcak havalarda.